Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber şöyle görmüş olduğunuz üzere daha önceden kutu açılışında yaptığımız H W sekiz Ultra Max akıllı saati detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Saatin ben özellikle orijinalle çok benzeyen tasarımını beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar ve gerçekten çok akıcı bir ekranı var. Zaten birazdan bunlara da değiniyor olacağım. Hiç vakit kaybetmeden incelemesine başlamak istiyorum arkadaşlar ama incelemeye geçmeden önce bu videomuzun destekçisi olan D T N O bir firmasından da sizlere ufak bir şekilde bahsetmek istiyorum. D T N O bir firması Çin'de üretim gerçekleştiren ve dünyanın dört bir yanında akıllı saatler satan bir akıllı saat firması arkadaşlar. Zaten kanalımda D T N O bir firmasına ait akıllı saatlerin detaylı inceleme videoları da bulunuyor. Yakın zamanda hatta D T sekiz Ultra Max akıllı saatinin de inceleme videoları kanalımda olacak. Eğer onu da kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri şimdiden açmayı unutmayın diyebilirim. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Öncelikle ekran tarafına baktığımız zaman burada bizleri iki nokta sıfır beş inç boyutunda I P S bir ekran karşılıyor arkadaşlar ve gerçekten çok güzel renkler verdiğini söyleyebilirim. Çözünürlük tarafına baktığımız zaman ise beş yüz yirmi çarpı beş yüz seksen piksellik bir çözünürlüğü bulunuyor arkadaşlar ki gerçekten çok güzel bir sayı. Saatin ekranına baktığımız zaman bütün uygulamaları çok net bir şekilde görebiliyoruz dostlar. Yine kasa tarafına baktığımız zaman burada kırk dokuz milimetrelik bir kasası var arkadaşlar ve gerçekten dayanıklı olduğunu da söyleyebilirim. Arka tarafında yine kordon kilidi sistemi de bulunuyor. Bu sayede kordonlar bileğinizden hiçbir şekilde çıkmıyor. Ancak tasarım anlamında bir eksi verebilirim burada. Vidalı bir tasarım maalesef kullanılmamış. Diğer modellerde artık vidalı tasarımları da görebiliyoruz. Ancak bu modelde vidalı bir tasarım mevcut değil maalesef. Yine ağırlık kısmına baktığımız zaman burada bizlere elli üç gramlık bir ağırlık karşılıyor. Bileğinizde kesinlikle çok fazla ağrı ya da sızı yaratmayacaktır uzun kullanımlarda bile. Yine bu saatte bütün sosyal medya bildirimlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Son gelen altı bildirimi görüntüleyebiliyorsunuz dostlar. Bunların da yanında telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Zaten birazdan hoparlör ve mikrofon testlerini de gerçekleştireceğiz. Hatta bunların da yanında sağlık verilerinin testlerini de gerçekleştireceğiz dostlar. Orada da zaten göreceksiniz mikrofon kalitesini ve hoparlör kalitesini. Saatimizde maalesef kadran kilidi özelliği bulunmuyor arkadaşlar. Çok fazla sorulan bir soru ancak ekran kilidi özelliği bulunuyor. Ekran kilidi aktif olduğunda ise hiçbir şekilde başka şeylere ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Dokunmatiği de çalışmıyor. Tuşlara bastığınız zaman da menü stillerine vesaire ulaşamıyorsunuz. Yine bunların da haricinde saatimizde hesap makinesi, kronometre gibi bazı temel işlevler de bulunuyor. Yine alarmla kurabiliyorsunuz saat üzerinden. Son olarak saatimizin şarj süresine baktığımız zaman ise batarya performansına baktığımız zaman ise burada bizleri üç yüz miliamperlik bir batarya karşılıyor. Ve bu bataryada gerçekten güzel süreler sizi idare ediyor diyebilirim. Bu saatle ben yoğun bir kullanımda dört güne kadar performans alabildiğimi söyleyebilirim. Tabii ki siz sadece bildirimlerinizi almak için vesaire kullanırsanız bu süre daha da uzayabilir. Kullanıma bağlı olarak batarya süresi azalabilir ya da artabilir diyebilirim. Bu arada Always On Display modunu kapalı bir şekilde kullanıyorum ben bütün akıllı Akıllı saatlerde. Yine bu saati de test ederken Always on Display modu kapalıydı arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun diyelim. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde masamıza geçelim ve saatin kullanım detaylarına bakalım. Daha sonrasında ise testlerimize, videomuza devam edeceğiz. Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere masamıza geçtik ve saatimizi elimize aldık. Şimdi saatin kullanım detaylarına birlikte bakacağız. Öncelikle saatin ekranına baktığımız zaman burada bizleri iki nokta sıfır beş inç boyutunda H D I P S bir ekran karşılıyor ve beş yüz yirmi çarpı beş yüz seksen piksellik bir çözünürlüğü olduğunu söyleyebilirim. Hemen crown tekerimizi bu şekilde çevirdiğimiz zaman diğer kadranlar arasında geçişler yapabiliyoruz. Toplamda benim mobil uygulaması üzerinden sonradan eklediğim kadranla birlikte yedi tane kadranı olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla kadran yok arkadaşlar ama yapacak da bir şey yok. Sadece bir tane kadran yüklemesi yapabiliyoruz. Benim sonradan yüklediğim kadranı da siz zaten şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Soldan sağa çektiğimiz zaman bölünmüş ekrana ulaşıyoruz. Burada öncelikle saatimizi ve tarihimizi gösteriyor bizlere. Daha sonrasında hava durumunu gösteriyor ama şu an mobil uygulamasıyla bağlantılı olmadığı için hava durumunu göremiyoruz. Yine alt kısma baktığımız zaman da dört tane uygulamayı gösteriyor. Yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman böyle bir pencere açılıyor arkadaşlar. Bu pencere iki sekmeli şekilde karşımıza geliyor. İlk sekmede bizi ilgilendiren çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Bunların tamamı Çinlilere özel uygulamalar. Alt kısma baktığımız zaman burada saatimizi gösteriyor bizlere. Buraya bastığımız zaman da shorts videolarımızı kontrol edebileceğimiz bir kısa yol kumanda karşımıza geliyor diyebilirim. Sol üst taraftan da Watch Call özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz. Watch Call özelliği de bildiğiniz üzere telefon görüşmelerinizi yapabildiğiniz bağlantı oluyor. Yine bu özelliği açtığınız zaman saatlerde telefonunuzdan değil saatinizden çıkacak arkadaşlar. Yine ikinci sekmesine baktığımız zaman en başta bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekran uyansın mı bunu görebiliyorsunuz. Rahatsız etme modunu, Always on Display modunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yine ekranı kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekran kilitlendiği zaman da şöyle sağ taraftaki tuşlarından bir tanesine üç saniye boyunca basılı tutmanız gerekiyor. Onu yaptıktan sonra ekranınız görmüş olduğunuz üzere açılabiliyor. Yine burada parlaklık kısmını görebiliyorsunuz. yüzde yirmilik seviyelerle parlaklığımızı arttırıp azaltabiliyoruz. yüzde seksen seviyesinde kalsın şimdilik. Yine burada N F C özelliğini açıp kapatabiliyoruz. Alarmlarımızı açıp kapatabiliyoruz. Eğer alarm kurduysak bunları buradan açıp kapatabiliyoruz. Yine buraya bastığımız zaman da bağlı olan cihazımızı bulabiliyoruz arkadaşlar. Titreşimler gönderiyor diyebilirim. Aşağıdan yukarı çektiğimiz zaman da görmüş olduğunuz üzere bildirimler karşımıza geliyor. Son gelen altı bildirimi görüntüleyebildiğini görebiliyoruz. Sağdan sola çektiğimiz zaman ise hızlı kartlara ulaşıyoruz arkadaşlar. Burada istediğimiz hızlı kartları ekleme ya da çıkartma işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela müzik uygulamasını ekledim. Yine başka bir widget de eklemek istiyorum. Hava durumunu da ekleyebiliyorum arkadaşlar. Yine çıkartmak istediğim zaman da üzerine şöyle basılı tutuyorum ve buradan kaldırabiliyorum. Bu şekilde pratik bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Crown tekerimize bir kere bastığımız zaman da görmüş olduğunuz üzere uygulamalara, daha doğrusu menü stillerine ulaşabiliyoruz. Menüye ulaşabiliyoruz. Crown tekerimize iki kere bastığımız zaman da diğer menü stilleri arasında geçişler yapabiliyoruz. Toplamda dört tane farklı menü stili bulunuyor. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz.
Klasik menü stiline baktığımız zaman da şöyle görmüş olduğunuz üzere kesinlikle kasma ya da donma yapmayan bir ekranı var. Gayet akıcı olduğunu söyleyebilirim. Zaten siz video içerisinde koyduğum görüntülerde de bu ekranı gördünüz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Hemen şöyle saatimizin crown tekerinizi çevirdiğiniz zaman da zoom in yaptığınız zaman da uygulamalara girebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde zoom out yaptığınız zaman da uygulamalardan uzaklaştırıyor sizleri. Bu arada şu üçüncü tuşumuza işlev ataması yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu zaten birazdan sizlere göstereceğim. Ben ekranı kapatma işlevini buraya koydum. Buraya basınca görmüş olduğunuz üzere ekranı kapatabiliyorum. İkinci tuşumuza bastığımız zaman da menü stillerine giriyor. Yine crown tekerimize bastığımız zaman da menü stillerine ulaşabiliyorsunuz. Hemen isterseniz liste menü stiliyle incelemesine başlayalım. En başta kalp atış hızını görebiliyoruz. Uyku takibini görebiliyoruz. Bu arada sağlık verilerinin testini de birazdan sizlere gösteriyor olacağım. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yine buraya baktığımız zaman spor kayıtlarımızı yapabileceğimiz, daha doğrusu spor kaydı başlatabileceğimiz kısımlar karşımıza geliyor. Bunları mobil uygulaması üzerinden de takip edebiliyorsunuz. Veri kısmı kaç adım attığımızı, kaç kalori yaktığımızı ve kaç kilometre yürüdüğümüzü bizlere gösteriyor gün içerisinde. Yine burada irtifa barometresi karşımıza geliyor. Bir barometre olmadığı için elimde testini gerçekleştiremiyorum. Yine tansiyon, met, kandaki oksijen miktarı gibi bazı sağlık verilerinizi ölçen uygulamalar karşımıza geliyor. Basınç kısmına girdiğimiz zaman da yine basıncı ölçüyor ama dediğim gibi bunun doğru sonuçlar verip vermediğini kontrol edemiyorum. Burada ileti, WeChat ve Facebook kısımları karşımıza geliyor. Bunlardan hangisine basarsanız basın görmüş olduğunuz üzere bildirimlerinize ulaşabiliyorsunuz. Kronometreyi buradan açıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Telefon uygulaması Watch Call'la bağlı olduğu zaman kullanabiliyorsunuz. Arama gerçekleştirebiliyorsunuz ya da gelen aramaları cevaplayabiliyorsunuz. Bu arada gelen aramalarda eğer rehberinizde numara kayıtlı değilse numara şeklinde gösteriyor. Eğer rehberinize kayıtlıysa rehberinizdeki ismiyle görebiliyorsunuz. Gelen arama, aramaları cevaplayabiliyorsunuz. Yine burada alarm saatini görebiliyoruz. Bu da alarm kurabileceğimiz kısım oluyor arkadaşlar. Hava durumunu doğru sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Mobil uygulamasıyla bağladığınız zaman zamanlayıcı başlatabiliyorsunuz. Oyun kısmı var. Renk körü kartı arkadaşlar. Alışmış olduğumuz üzere Wear Fit Pro kullanan bütün saatlerde bu oyunu görebiliyoruz. Böyle bir oyun. Yine devam ettiğimiz zaman burada uygulama pazarı var. Burada da mobil uygulamamız üzerinden burada görmüş olduğunuz altı uygulamayı saate yükleyebiliyorsunuz isterseniz. Kamera özelliği de bununla yine mobil uygulamasıyla bağlantısını yapmamız gerekiyor. Birazdan sizlere göstereceğim. Yine müzik uygulaması da Watch Call bağlantısı aktif olduğu zaman kullanabileceğimiz bir uygulama. Burada sesli asistan kısmı yine bunda Watch Call'la bağladığımız zaman kullanabiliyoruz arkadaşlar. Siri'yi aktif edebiliyoruz. En sonunda ise hesap makinesi kısmımız bulunuyor. Yine son olarak ayarlar kısmı karşımıza geliyor. Şimdi ayarlar kısmına da bir bakalım. En başta yine bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekran uyansın mı? Bunu aktif edebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz.
Başucu saati modu, bu da saat şarj olurken ekranımız yanmaya devam ediyor. Bunu gösterdiğini söyleyebilirim. Always on Display modunu buradan aktif edebiliyorsunuz dostlar. Parlak ekran süresine girdiğimiz zaman da Always on Display modumuzun süresini ayarlayabiliyoruz. En fazla altı yüz saniyeye kadar, yani on dakikaya kadar Always on Display modu var. Yani aslında sürekli açık değil. En fazla on dakikaya kadar kullanabiliyoruz. Ekran kapanma süresi, bu da ekranımızın normal kapanma süresini bizlere gösteriyor. otuz, yirmi, on beş, on ve beş saniyelik dilimlerle bunları ayarlayabiliyorsunuz. Dil ayarları kısmı Türkçenin de bulunduğu bir sürü farklı dil var arkadaşlar. Buradan isterseniz İngilizceyi vesaire de seçebilirsiniz. Ben tabii ki Türkçe'de kullanmaya devam edeceğim. Zaman ayarı kısmına girdiğimiz zaman da zamanımızı, tarihimizi, saatimizi ayarlayabiliyoruz dostlar. Parlaklık ayarı kısmı az önce sizlere zaten göstermiştim. Çağrı ayarları kısmında gelen aramalarda aramaları sessize alma kısmını aktif edebiliyorsunuz. Gelen çağrılarda titreşim olsun mu, zil sesi çalsın mı, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Yine ses ve titreşim kısmını da gelen aramalarda zil sesi çalsın mı, hangi seviyede çalsın, bunları ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Yan tuş ayarları kısmı da az önce söylediğimiz üçüncü aktif olan çalışan tuşumuza buradan işlev ataması yapabiliyoruz. Ben en sonunda görmüş olduğunuz üzere ekran kapalı yazan yere bastım ve buna bastığım zaman ekranım kapanabiliyor. Siz buradan farklı bir şey de seçebilirsiniz. Saat üzerindeki bütün uygulamaları oraya aktarabilirsiniz. Rahatsız etmeyin modunu buradan açabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık hatırlatıcıları kısmını da yine buradan açabilirsiniz. Mobil uygulaması ile birlikte bunları ayarlayabiliyorsunuz. Enerji tasarrufu modunu da yine buradan açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu açtığınız zaman parlaklığınızı kısıyor. Parola kısmına geldiğimiz zaman parola koyabiliyorsunuz saatinize. Yine burada saatle mobil uygulamasını bağlayabileceğiniz bir kare kod karşımıza geliyor. Hakkında kısmını hemen açalım. H W sekiz Ultra Plus yazısını görebiliyoruz ve işlemcimiz hakkında bazı bilgiler yer alıyor burada. En sonunda da kapatma, tekrar başlatma ve fabrika ayarlarına dönme kısmı karşımıza geliyor diyebilirim. Saat genel anlamda bu şekilde. Siz saat hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde mobil uygulamamızın anlatımına geçelim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere saatimizin mobil uygulaması ise Wear Fit Pro uygulaması. Zaten daha öncesinde saatimizi nasıl bağlayabileceğimizi sizlere göstermiştik. Dolayısıyla bağlantı nasıl kurulur buraya girmeyeceğim. Sadece mobil uygulamasını anlatacağım. Öncelikle ilk açtığımız zaman böyle bir ekran karşımıza geliyor. Buradan şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman sağlık verilerimizi anlık olarak takip edebileceğimiz kısım açılıyor arkadaşlar. Ve yine gün içerisinde kaç adım atmışız, kaç saat yürümüşüz, kaç saat etkinlik yapmışız. Bunları buradan görebiliyoruz. Egzersiz kısmına girdiğimiz zaman ise G P S özelliğini kullanabileceğimiz kısım aslında arkadaşlar. Açık koşu, iç mekan koşusu, yürüyüş, bisiklet gibi bazı spor kayıtları buralardan başlatabiliyoruz arkadaşlar. Ekipman kısmına gelmek istiyorum hemen hızlı bir şekilde. Burada ise görmüş olduğunuz üzere yine gün içerisinde kaç adım atmışım, kaç kalori yakmışım, ne kadar yürümüşüm bunu görebiliyorum. En başta Ekipmanımı görebiliyorum. Popular Deal'a girdiğimiz zaman burada ücretli ücretsiz bazı kadranlar bulunuyor. Bunlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz ve saatinize kadran olarak yükleyebiliyorsunuz benim gibi. Yine ben kısmına girdiğiniz zaman da burada eğer daha önce bir kadran yüklediyseniz bunları kullanabiliyorsunuz. Tekrar yükleyebiliyorsunuz. Mesela benim daha önce yüklediğim kadranları burada görebiliyorsunuz. Ve yine en alt kısımda da özelleştirmek adlı bir yer bulunuyor. Buradan düzenleye bastığınız zaman da istediğiniz tarzda bir kadran oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kendi galerinizden de bir fotoğraf yükleyebilirsiniz. Böyle görmüş olduğunuz üzere fotoğraflara izin verdiğiniz zaman kendi galerinizden herhangi bir fotoğrafı seçip buraya kadran olarak yükleyebiliyorsunuz. Yine devam ettiğimiz zaman burada uygulama pazarı kısmı karşımıza geliyor. Az önce saatte görmüş olduğumuz uygulamaları buradan saatimize kurabiliyoruz. Bildirimler kısmı, buradaki bütün bildirimleri aktif etmeniz gerekiyor ki saatten bildirimlerinizi görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Cüzdan ve kart vizit kısmı, cüzdan kısmına girdiğimiz zaman ödemeler karşımıza geliyor. Buradan N F C özelliğini kullanabiliyoruz ama burada görmüş olduğunuz bütün uygulamalar Türkiye'de geçerli değil. Sadece Çin'de çalıştığı için bizim çok fazla umurumuzda değil diyebilirim. Kart vizit kısmına girdiğimiz zaman da burada sosyal medya hesaplarınızın kare kodlarını buraya ekleyebiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde çevrenizde paylaşabiliyorsunuz. Sağlık hatırlatıcısı kısmı, buradan da hareketsizlik hatırlatıcısı, su içme hatırlatıcısı gibi hatırlatıcılar başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların tarihini vesaire de buradan ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. Hava durumu bildirimlerini açtığınız zaman saatten hava durumu senkronizasyonu yapabiliyorsunuz. Bir fotoğraf çekin kısmına bastığınız zaman da görmüş olduğunuz üzere saatte böyle bir ekran açılıyor ve yine tabletinizde ya da cihazınızda diyeyim fotoğraf çekebiliyorsunuz. Buradaki tuşa bastığınız zaman fotoğraf çekebiliyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. Yine bir bileklik bul kısmına girdiğiniz zaman saatinizde titreşimler meydana geliyor ve eğer saatinizi kaybettiyseniz nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. Sık görüşülenler kısmına girdiğimiz zaman da burada toplamda sekiz kişiye kadar rehber eşitlemesi yapabildiğinizi söyleyebilirim. Yine diğer ayarlar kısmına girdiğimiz zaman da saati uyandırma, yani bileğinizi çevirdiğiniz zaman saat ekranı açılsın mı bunu görebiliyoruz. Saatlik nokta ölçümü yapılsın mı bunlara izin verebiliyoruz arkadaşlar. Yine burada yazılım güncellemesi, fabrika ayarları, equipment bilgisi, yani bilekliğimizin, saatimizin bilgisini görebiliyoruz. Saatin mobil uygulaması da bu şekilde karşımıza geliyor diyebilirim. Şimdi isterseniz testlerimizle videomuza devam edelim. Sağlık verileri testine baktığımız zaman da kandaki oksijen miktarını ve kalp atış hızını test ettim arkadaşlar. Yani nabzımızı test ettim. Ve burada baktığımız zaman da aslında orijinal değeri, yani doğru değere, bir medikal cihaz değerine yakın sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Arada sadece bir iki birimlik farklar oluştu arkadaşlar. Bunlar tabii ki zaten bir referans değeri olarak ele alınmalı. Dolayısıyla sağlık verileri testinde güzel sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Ama dediğim gibi buradaki sonuçları kesin ve kesin olarak güvenmemeniz gerekiyor. Sağlık verileri testi de bu şekildeydi. Şimdi isterseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Evet şu anda sesimi tamamen H W sekiz Ultra Max akıllı saat modelimizin mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Şu anda mikrofon ağzıma yakın seviyede. Biraz daha uzaklaştırdığım zaman sesimi sizlere bu şekilde iletiyor. Yine normal seviyelere aldığım zaman da sesim sizlere bu şekilde iletilmiş oluyor. Siz mikrofon hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber H W sekiz Ultra Max akıllı saatimizin detaylı incelemesini gerçekleştirmiş olduk. Siz saat hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın. Ben yine zaten saatin satın alma linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Eğer saati beğendiyseniz oradan güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Eğer bu videoda işinize yaradıysa, faydalı olduysa like bırakmayı ve sonraki videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı şimdiden unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Voices in my head know me, call me. I will be restless.